Şöyle tavuğumu haşladım erkenden, kahvaltı yaparken bunu da böyle güzel haşladım. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hava bugün var ya buz gibi. Ay yerler şu an basıyorum sıcacık. Fırtına geceden beri böyle arkadaşlar. Bende de böyle bir mide bulantısı var da dur bakalım inşallah hasta olmam. Ablam hasta. Evde bugün yatıyor ablam. Çorbayı ona niyet yapacaktım. Hani güzel tavuk suyu, limonlu, şifa olsun dedim. Ama tavuk çorbası varmış. Pırasa yemeği varmış. Sakın getirme, yapma dedi. Bakalım inşallah hafta sonu dinlenip daha iyi olur. Maalesef ki bu salgına ablam da yakalandı. Yani Allah'ım herkese şifa versin. İçinde ablama da. Onunla ses atıyorduk birbirimize işte. Ben de hiç ona sormadan tavukları haşladım. Ama baktım sakın getirme kızım, var çorbam, hatta yarına da yeter dedi. Öyle günümüze başladık. Umarım inşallah güzel bir gün olsun. O zaman ben şimdi bir iki bulaşığım var, makineye koyayım. Kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra da Barış'la BİM'e gitmemiz lazım. Bir iki eksiklerimiz var da bakalım artık neler yapacağız. Ama ondan önce çorbayı yaparız sizlerle beraber. Sen de gör. Çorbam mis gibi oldu. Buralar tabii coslattık, yağı battı. Şurada Instagram için çektim. Sizlere de göstereyim. Kıvamı, lezzeti harika oldu. Rengi koyu çünkü kırmızı toz biber de koydum. Pul biber de koydum. Güzel oldu.
Herkese tekrardan selam olsun arkadaşlar. Şöyle giyindim. Bot, eşortman. Ablama gidiyorum. Söylediğim gibi çorbası varmış. Her şeyin var dedi ama meyve alayım biraz. O şemsiye almadım ama Barış'ın binada işleri vardı. Eğer benle markete gelirse al derim ama zaten ıslanmış olacağım gerçi. Neyse bakalım. Şapkamı da takarım birazdan. Arkadaşlar artık soğudu. Geçen sıcaklarda demiştiniz soğuklar geliyor diye. Geldi. Şu çam ağacını da çok seviyorum ha. Hastaya bir tane çiçek alalım değil mi? Boş gitmeyelim. Şöyle. Şuradan meyve de alayım şimdi. Paşalara geldim. Bu çiçeği biz hepimiz seviyoruz zaten. Ablama da moral olsun. İşe gidemedi yani, o kadar kötü oldu. Bugün bir tık daha iyi çok şükür de. Hafta sonu daha iyi olur Allah'ın izniyle. Şimdi gideyim, yapılacak bir şey varsa hemen yapayım. Ondan sonra da markete uğrayıp evime geçeyim arkadaşlar. Nasıl ıslandım gözüküyor mu bilmiyorum da. Sırılsıklam oldum ya. Şunları çekmesem olmazdı. Bakar mısınız dalında nasıl yağıyor yağmur? Maşallah subhanallah. Böyle şu güzellikler eşliğinde. Aha da Barış da geldi. Ablam daha iyi çok şükür. Şimdi markete gidelim. Bana da ıhlamur verdi. Geldin mi?
Yok gelmedim, yoldayım.
<laughs> Nasıl yağıyor? Öyle bakalım. Şöyle 101'e bakacağız da ilacımı da aldım. Barış şey var. Sütaş'ın Yaren'in sevdiği beyaz peynir. Bakın silipiler 84.75'ten 70'e düşmüş. Yeşil mi? Bunlar farklı. Ben de bunun hep farklısını alıyorum bak. Bu güzeldir ha, orkide bahçesi. Bunu deneyeyim mi Barış? Barış'a niye soruyorsan bir de böyle yanımdakine sorma huyum var benim. Yaren varsa Yaren'e soruyorum. Bu ne? Lilyum buketi. Şundan alacağım. Bir tane. Alan BİM'e diye çıktım. Bak kendimi 101'de bunları alırken gördük. Şimdi bugün cuma, BİM'e gelmeden olur muydu? Olmazdı. Neler gelmiş arkadaşlar? Şöyle pijama altları gelmiş. Ha, bizimkilere benziyor bakın. Sadece alt. Aynen. 160 TL. Şöyle porselen güzel bir demlik gelmiş. Sütlük gelmiş. Şöyle bir kupa gelmiş. Bayanlar var ileride de. Şöyle paşa bahçeler gelmiş. Şunlar. Şu seri güzel oluyor. Bu şey saç havlusu. Şöyle güzel. Ay büyük zannettim, az daha düşürüyordum. İkili tabak gelmiş. Ana nasıl güzel. Bir tane mi kalmış? Orada da mı var şey aktüel ürünler? Aa Barış şu ne? Şu kulaklı olan. Bakacağım, dur şunlara bakayım. Sepet aslında benim aklımdaydı ama resimdeki gibi değil bu ya.
Bak. Aslında o şeye güzel olurdu. Ama bilemedim. Daha sonra şu kaseler falan var. Şunlar da güzel oluyor. Bunlar şeyde güzel oluyor. Neydi o? Krem karamel miydi? Şöyle iki tane zeytin aldım. Bunları seviyorum da. Şu zeytinler burada dursun Barış da şu tarafa bakayım ben. Nasıl güzel şapkaymış. Böyle tepsiler gelmiş. Ne kadarmış? 109. Keçeler var bir de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Ne yazıyor bunda? Yok daha neler. Bunları gördün mü Barış? Çok biliyorsun aynen. <laughs> Ay ne güzelmiş bunlar. İyiyim. Bir de buna bakalım. Canımın keyfi öyle istedi. <laughs> Çok güzelmiş. Şöyle TV battaniyeleri galiba onlar. Aynen 389 lira. Bak bugün kedili şeyler gelmiş. Görüyor musunuz? Güzel ama. Kozmetik var. Şunu hiç kullanışlı olur mu bilemedim. Hele, hele buna. Barış nereye gitti acaba? Bir de şöyle güzel kaseler var. Şuna da bakayım, hatırı kalmasın. Yağlık var. Bir de şöyle tepsi var. İyi, yine bir şeyler kalmış. Şu zeytinlerimi alayım da. Şu büyük olsaydı. Küçükmüş bayağı. Ha, gaz lambası. Dekoratif 249. Bak bunları ben çekiyorum. Görmüyorum. Eve gidince görüyorum. Tuzluk falan da var. Güzel. Şimdi Migros'a uğradık da şunu var ya bir aralar o kadar fazla alıyorduk ki özellikle Yozgat'ta. Epeydir almıyordum ya, fiyatına şaşırdım. 80'miş. Bugün 55 olmuş. Şu da var. Onu bir kere aldım ama o güzel değil. Bu marka güzel. Saatlerimiz 4'e geldi. Şunun şöyle bir vida lazımdı. Nal buradan aldım. Şöyle 502 de lazımdı. <laughs> Bak ya, bunu da aldım çünkü tripodumun bacağını yapıştıracak Barış. Ablam ıhlamur verdi. Bir de ablama şöyle doğal pekmez gelmiş. Eniştemle ikisi malum yiyemedikleri için. İlla dedim ben BİM'den aldım, bu doğal dedi. Pekmezle ıhlamur verdi. Allah razı olsun. Şöyle 50 liraya düşmüştü salkım domates. Tekli ekmek aldık. Buradan bizim istediğimiz ekmek olmadığı için almıyoruz. Yumurtamız bitmişti. Şu zeytini aldık. Size orada çektim silipi. Kasa arkasında Halley. Küçük bu değil mi Barış? He, Yaren'in sevdiği. Bir de şunu çektim. İhtiyacınız varsa he, o güzel oluyor kahve yanına falan. Bu da indirimdeydi arkadaşlar. Şimdi Barış Bey kapağı yapacak bakalım. Bu kapağı da 3. yıkayışım olacak. Yine parmak izleri. Öyle bakalım. Şimdi Barış taksın. Ben de hemen şunları bir yerleştireyim. Nescafe yapacaktım. Dünkü Nescafe'nin üzerine <laughs> ama eşim dedi ki sen bize salep yap dedi.
O yapıştırıcı iyi oluyor da şey daha mı iyiydi bilmiyorum Barış. Oradaki beyefendi soğutucu. Değil mi? O güzel değildi. Zaten dedim. Benden normal istedi dedim. Bunu aldım.
O da iyi de o hemen soğutuyor aslında. Var bizde o bir şey.
Dediğim sanki biz böyle bir şey kullandık dedim ama benden böyle bir şey istemedi dedim. Ay. Bu tam köy ıhlamuru. Buna sığana kadar hepsini koyayım da. <laughs> Dökmeseydim iyiydi ama neyse. Diğeri torbada dursun. Zaten artık havalar soğudu. Bol bol ıhlamur yaparız. Bizim ıhlamurumuz çok güzel oluyor. Zaten sizler de böyle ben yaptığım zaman soruyorsunuz. Nasıl böyle kıpkırmızı diye. Yerli ıhlamur olduğu için Ege'de, Arhavi'de de bizim kapımızda vardı. Size ne anlatacağım? Dur bir kendime çevireyim de. Şimdi ben eskiden cennet hurmasını çok sevmiyordum. Hatta hiç sevmiyordum. Memlekete her gittiğimiz sene kapının önünde kocaman devasal bir ağaç. Yeşil yeşil böyle üzerinde bir şeyler. Hep diyordum ki anneme işte o yenmiyor o kışın oluyor. Her sefer soruyoruz o yenmiyor o kışın oluyor. Diyordum bu nasıl bir meyve? Hani hiçbir zaman olmuyor biz geldiğimizde. Küçüktüm de. Meğersem o cennet hurmasıymış ama onu hiçbir zaman böyle zamanında yemek nasip olmadı. <coughs> Şimdi kesilmiştir belki bilmiyorum ama hala duruyorsa inşallah nasip olur gidersek. Bilmiyorum hiç yemedik, aklıma o geldi şimdi birdenbire. <coughs> Ay gıcık yaptı. O zamanlar ben bilmiyormuşum işte cennet hurması. Annemler hurma diyorlardı, Trabzon hurması. Kış elma şeylerimiz vardı. Kış armutlarımız. Onları da çok diyordum. Bunları hiç yiyemiyoruz, hiç yiyemiyoruz. Ya. Şu bence bunda dursun.
Evet,
<coughs> Tuttu mu? Barış tencere tripod yapıştırıyor. Ama bir tane tripodumun ayağı. <coughs>
Ne oluyor sana?
Ne bileyim. Bir şey de yemedim hani. Bir şey gıcık yaptı desem. Şöyle sütü göz kararı koyuyorum. Fincanlarımız büyük. Şimdi sütümüz kaynasın. Bunu da yamultmuşuz. Bir ara her akşam içtik. Bu ara ben çok içemiyorum çünkü demir ilacı kullandığımda 2 saat öncesi ve sonrası sütlü şeyler, peynirdi işte böyle yoğurtlu falan yasak ya. Şimdi şeyi de koyalım. Salepleri. Bir yemek kaşığı koyalım. Biz şimdi çorba yaptık ya arkadaşlar. Onun yanına güzel bir patates salatası yapacağım.
Hangisi olmadı? Kırılan mı?
Olmuş gibi.
O daha iyi bence bundan. Niye de?
Niye?
Onun ayağına yine ben kapak koyup da böyle sabitleyebiliyorum en azından. Tamam. Eline sağlık. Tarçını da bu minnoşla koyalım. Temu'dan almıştım ya. Tripodlar burada sıraya girdi. <laughs> Tamir edildi. Şimdi şöyle salepleri de yaptım arkadaşlar. Şöyle evleri de açmıştım. Instagram'a çekmiştim. O zaman bize afiyet olsun. Yemekten önce şöyle sıcak sıcak dumanı üstünde içelim bakalım. Patatesi şöyle büyük yere aldım. Şimdi hemen haşlanır. Çorbamın altını açtım. Kıvamı göstereceğim. Şöyle tam sevdiğimiz. Biz çorbalarda çok katı da sevmiyoruz. Çok cıvık da sevmiyoruz. Bu tam. Limonu yetersizse karabiberle limon da sıkacağız. Şimdi çorba ısınsın. Patates de güzel bir şekilde haşlansın bakalım. Şimdi tabaklarımı hazırladım. Barış da bizimkileri izlerken uyuyakalmış. Şimdi hiç ellemedim, ona uyusun. Ben o esnada hemen patateslerim biraz sıcak sıcak ama buharı da geliyor. Şöyle marullarım, baharatlarım, kırmızı biber, havuç, mor lahana, dereotu, maydanoz hepsini koydum. Soğanları bu şekilde tuzla ezdim arkadaşlar. Sonra yıkadım, suyunu sıktım. Biz bu şekilde acısını alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıcak biliyorum ama o iyi, elim yandı. Neyse bakalım. Sıcak sıcak. Artık yeriz. Saat çünkü 6'ya geldi herhalde. Biraz. Uy, çok sıcak. <laughs> Kesemiyorum. Neyse azıcık bir ılısın, bir 5 dakika bir şey deneyeceğim şimdi. Şimdi bir su bardağı su alacağım. Ben hani ay elimde patatesli bardağı lekeledik ama. Şimdi arkadaşlar şu parti kaplarından bunlardan dün aldık ya, mini kübik kase. Bir arkadaşım bunun bir su bardağı su alıyor mu acaba diye sormuş. Şimdi sizlerle beraber. Ay almaz demiştim ona. Alıyormuş. Ben de bir su bardağından az alıyor diye tahmin etmiştim ama alıyormuş. Buradan söyleyeyim unutmadan. Öyle işte. Onu sormuştu da ben de bunları yıkamıştım. Daha kaldırmamıştım. Aklımdayken söyleyeyim dedim. Şimdi güzel zeytinyağı, limon sıkalım. Ondan sonra Barış eyvah eyvah zamansız uyumuş. Aslında ben bile yatsam uyurum da yemekten sonra bir grip ilacı alacağım. İnşallah. Patates de var ya tam haşlamalıkmış. Geçen pazardan aldığımı haşladım.
Ben de Barış'la beraber yedim. Çok ilginç bir şekilde, belki çok ilginç gelecek. Bu şekilde haşlanmış patatesi yiyorum salatada. Ama ve lakin böyle direkt haşlanmış mesela annem, babam, ablam, Yaren, Barış acayip severler. Ben niyeyse böyle toprak kokusu geliyor bana sade. Ay bu kadar da sıcak hiç kesmemiştim. Şöyle zeytinyağı dökeceğim. Birazcık ayçiçek yağı da dökeceğim. Ben böyle nasıl diyeyim? Alışkanlık zeytinyağını çok baskın yiyemiyorum. Seviyorum ama birazcık böyle ayçiçek yağı da olacak. Patates salatası bol yağı seviyor. O yüzden bakacağım, eksik gelirse ekleyeceğim. Baharatları koymuştum zaten arkadaşlar. Azıcık da şöyle sumak dökelim. Sumakla Batman'da Halimeciğim bir güzel dolma yapardı böyle var ya. Bu var ya çok güzel bir şey. Posasını çıkarıyor limonun. Birazcık daha sıkayım mı ki? Evet. Hepsini sıkmayayım da. Böyle soğanları da en son ekleyelim. Başka koymadığımız bir şey yok galiba. Bilmiyorum, biz bazen böyleyiz. Çorba yanına böyle salata, turşu yetiyor da artıyor. Ay çok da yaptım ha. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun inşallah. Bu çorba bize yarına da kalır. Yanına bir şey yaparız yarın inşallah. Bunu hiç yapmadıysanız bu çorbayı. Çünkü tavuklu çorbayı herkes farklı şekilde yapıyor. Muhakkak yapın. Bu sefer rengi biraz koyu oldu. Neden? Kırmızı biber, toz kırmızı biber ekledim ondan arkadaşlar. Mis. Renk cümbüşü salatamız, turşumuz, altta biberler de var. Şöyle mis gibi de çorbamız. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Rabbim herkese çok versin. Evet, şimdi kafamı bağladım. Duş aldım çünkü saçlarımı kurutmaya üşendim. Ben de dedim tülbent takayım. O ıslaklığı alıyor ya, iyi oluyor. Yoksa başım ağrıyor. Bu akşam çay demlemedik. Barış'ın canı ıhlamur istedi. Ihlamur yaptım. Şimdi onun altını açtım. Güzel ıhlamurları dolduracağım. Ama ondan önce bizim evde büyümeyen bir çocuk var. <laughs> Bu hafta ikinci yapışım, daha önce söylemişimdir. Eşim acayip bir pirinç unu hastası, çok seviyor. Şimdi bana diyor ki Yeşo diyor, sakın tencerenin dibini kazıma, bana getir, ben diyor yiyeceğim onu diyor. Tamam dedim. Bu akşam böyle ıhlamur keyfi olsun. Yanına güzel kuru yemişlerimizi, kuru meyvelerimiz de var. Onları da koyarız. Öyle arkadaşlar. Şöyle ıhlamurumuz ısınıyor. Ben pirinç unu yaparken ne zaman da hatırlamıyorum ama bir iki arkadaş aa benim eşim de çok seviyor demişti. Şaşırmıştım. Hani ben Barış'tan başka seven yoktur zannediyordum. Hatta benden tarif istediler ama net bir tarifim yok. 1 litre süte böyle 10 kaşık kadar pirinç unu, 7-8 kaşık şeker koyuyorum. Tenceremi ocağa almadan Barış'a tadına baktım. Eğer o pirinç ununu o sütle hissediyorsa tamam Yeşo diyor. Ben de pişiriyorum arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Üzerine tarçın da döküyor. Çok seviyor. Böyle arada yapıyoruz işte. Öyle bakalım. Bu aralar tatlı da yapmadık ya bu hafta yani. Pirinç unuyla idare etti Barış Bey. En sevdiğiyle. Şimdi kaynasın. Bunları da kaselere alıp ıhlamur faslına geçelim inşallah. Bakın kıvamı böyle. Katı seviyor Barış. Şimdi kaselerimi alayım. Evet, ben geldim. Başımda yazmam çıkarmadım çünkü baktım hala saçlarım böyle tam kurumamış. Neyse bakalım, ıhlamurumuzu içtik güzel. Birazdan bir arkadaşım parmaklarım için beyaz sirke demiş. Onu yapacağım. Dün akşam karbonatlı suya koydum. Sizler de böyle yazmışsınız. Bana da fikir oluyor. Neyse bakalım, yarın da günlerden cumartesi ama ben bugün nedense hep cumartesi gibi geldi bana. Niye öyle anlamadım da. Umarım inşallah güzel bir hafta sonu geçiririz. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Allah nasip ederse pazartesi günü burada tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.